Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle silah, silah oyunumuzda karşınızdayım. Hemen adamıza. Beşinci leveldeyiz. Bakalım mı? Arkadaşlar şuraya bir bakalım. En son beşinci leveldeydik. Arkadaşlar şu an bulduk. Şu an ikincisine geçiyoruz. Ya bu oyunda pek de iyi değilim. Lan. Hemen oyunumuzu bitirdik. Oyunumuzu bitirdik arkadaşlar. Arkadaşlar başladık hemen. Lan pislik herif. Arkadaşlar hemen şuradan lan denize düşme manyak. Arkadaşlar şu an burada bir mal var. Şurada. Arabaya binmek istemiyorum. Buraya kilitlemişler manyak. Buradan özelliğimiz ne var? Anahtarı olsaydı biz girerdik de içeriye. Arabaya binmek istemiyorum. Senin ağzına. Burayı da istiyorum. Hemen havuza ineyim. Polis kardeş hemen havuza in. Birazcık daha istiyorum. Arkadaşlar güneşler oturuyorum şu an. Sesler çalışıyor. Arkadaşlar hemen kaçmamız lazım. Arkadaşlar hemen yukarıya çıkalım. Eve girelim. Ben düşmesene. Keskin nişancı olabilir.
Bu bölümü de atlattık arkadaşlar. Hemen aynı bölüm be. Arkadaşlar ne oldu da? Lan seni. Oo. Emir yeni silahım var. Arkadaşlar kardeşim de var. Güzelmiş arkadaşlar be. Kardeşimin e, e, benim kanalım e, Adnan'la Emir kardeşlerin kanalı arkadaşlar. Şöyle hemen ben senin ağzına sıkmazsam. Ulan pislikler. Yarım saatten geliyor küçük silahlar. Pırr pırr pırr. Lan bir işin sıçı. Oo çok az canım kaldı. Dur. Arkadaşlar şunu hemen gelelim, paramız var. Şurada. Oo. Şu küçük silahla hepsini öldüreceğim. Küçük silahla gelmişim. Küçük silahla savaşacağım. E, bak tarıyorlar arkadaşlar benim. Videoyu sonlandır.